Ali saçmalama kanka, ne yapabileceksin sanki?
Spora başlayacağız. Onlardan intikamımızı bu şekilde alacağız.
Hı? Gerçekten mi? Spora başlayacağız mı?
Kanka ben eskiden kaslıydım. Karşımda kimse duramıyordu. Sen beni daha tanımamışsın.
İyi hadi gidelim. yüz gün boyunca spor yapalım. Kaslı olduktan sonra da o adamlardan intikamımızı alacağız. İşte spor salonuna geldik kanka. Hadi hemen spora başlayalım.
Kanka bak şurada kim var? Bize sataşan iki adam, onlar da burada spor yapıyor. Neyse hadi başlayalım hemen. Acilen kaslı olmamız lazım. İşte şu adamın kullandığı makineyi kullanabilirim ben de. Heh, ben de yaparım, ne var? Haydi bakalım. Hı, hı, neden çekemiyorum ben bunu? Ne ağır bir şeymiş bu böyle. Gelmiyor ki. Şuna baksana, o kadar kaslı ki makineyi kıracak. Ulan hadi gel buraya gel, çekemiyorum. Neyse zamanla olacak, sıkıntı yok.